Merhabalar, Altan Tanrıkulu ile birlikteyiz. Öncelikle Fenerbahçe cephesinde transfer gündemini en fazla meşgul eden isim Talisca oldu. Talisca'da son durum nedir?
Evet, öncelikle bütün Fenerbahçelilere biraz sakinlik diliyorum. Ee, daha oynanacak çok maç var. Kazanılacak çok puan var. Galatasaray'ın kaybedebileceği çok zorlu deplasmanlar var. Avrupa Kupası var, Türkiye Kupası var. Transfer sezonu açılıyor. O yüzden sakinlik diliyorum. Talisca cephesinde bundan on on beş gün kadar önce de dile getirdiğimiz bir pürüz e, sıkıntıya doğru ilerlemiş durumda ki şöyle, Fenerbahçe Talisca ile maaşı konusunda anlaştı. Al Nassr'la da maaşın yarısını ödeme ve kiralık ücretinin de yarısını ödeme konusunda anlaştı. Fakat Brezilyalı oyuncunun menajeri vasıtasıyla ilerlettiği Al Nassr'da kalan alacaklarını alma konusunda büyük problemler çıktı, çözülmedi. Benzer olay Mesut Özil'de olmuştu. Mesut Özil yaklaşık üç buçuk milyon eurosunu bırakmıştı. Anderson Talisca'nın menajerinin tavrı nedeniyle Al Nassr kulübü değişik bir e, uygulamaya gitti diyelim. Oyuncunun şu anda Fenerbahçe satışına izin vermediği gibi oyuncunun kadroya dönmesine de izin vermiyor. Oyuncu e, kadro dışı olarak kalsın diyor. Ben Fenerbahçe'ye göndermiyorum diyor. Talisca'nın menajerinin tutumu yüzünden bize gelen en son bilgi, hatta bugün gelen bilgi bu, bu düzeyde.
Fenerbahçe'nin en fazla sıkıntı çektiği savunma bölgesi için birçok isim gündeme geldi. Bu isimlerden hangisini daha önde görüyorsunuz?
Teknik direktör Mourinho kendisi gibi daha önceki takımlarda çalıştı. Üst düzey stoperler, özellikle sol ayaklı stoperler istiyor. Bunların birinci sırasında Aymeric Laporte geliyor. O da Al Nassr'da oynuyor. İspanya milli takımı oyuncusu. Daha önce City oyuncusuydu. Hermoso var, Roma'da forma giyen oyuncu. Gene o da önemli bir stoper. Skriniar var. Skriniar'da da Paris Saint-Germain maaşının tamamını istiyor. Yaklaşık altı milyon euroyu. O da altı aylık kiralık için altı milyon euro maaşının ödenmesini istiyor. Ee, bunun dışında Lucchini ismi, Lecce'nin stoperi, yirmi altı yaşındaki stoperi de gündeme geldi. Daha önce biliyorsunuz Udinese'den de Sloven stoper Bijol'un ismi gündeme gelmişti. Ee, Fenerbahçe'nin şu anda e, Laporte, Skriniar ve Hermoso olmadığı için en üzerinde durduğu Fransız Lens takımının stoperi Danso, Avusturyalı e, Danso'nun ismi üzerinde e, yoğunlaşmış durumda. Yaklaşık yirmi milyon euro bir bonservisi var. Fenerbahçe bunu düşürmeye çalışıyor. E, tabii gündeme de bazı isimler geliyor olabilir. Bunları gün gün paylaşacağız.
Ali Koç geçtiğimiz günlerde biz olsak da olmasak da Mourinho ile devam edilmeli dedi. Bununla ilgili bir plan var mı? Sizce Mourinho'yu kaç yıl daha Fenerbahçe'nin başında seyrederiz?
Aslında bu sözler birçok şifreyi içinde barındırıyor. Biz olsak da olmasak da Mourinho ile devam edilmeli sözü aslında Aziz Yıldırım'a da ait. Yani kendisi seçilse de seçilmese de Mourinho gelmeli demişti. Geldi. Mourinho ile ilgili Aziz Yıldırım'ın destek istediğini biliyoruz Ali Koç'tan. E, hocaya destek olun dedi, yıldız oyuncu alın dedi. O yüzden üç senelik biliyorsunuz iki bin yirmi yediye kadar Ali Koç'un süresi var ama olağanüstü bir şey olursa, ayrılması gerekirse şu andaki atmosferde gelebilecek ilk isim Aziz Yıldırım. E Aziz Yıldırım da Mourinho ile çalışacağı için Mourinho'nun iki yıllık sözleşmesi, yani iki bin yirmi altı Mayıs'ın sonuna kadar olan sözleşmesini dolduracağını düşünüyorum. Bu Fenerbahçe'yi yakından tanıyan biri olarak benim gözlemim böyle.
Teşekkür ederiz.